Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Qhost_Livinq gazeteci adayıyım. Ve bu videoyu da gazeteciliği, yani gazeteci olmama belki hani bir adım daha yaklaştırır diye çekiyorum. Hem de sizin bilginize. İlk önce buradan likalardan başlayayım. Yani bunların ne işe yaradığını, bunların ne işe yaradığını falan göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası lika. Sanilika'da sanil olarak geçen para, Eurolika'da da lika olarak geçiyor. Altınızda sevgi miktarı var. Arkadaşınıza da sevgi yollayabiliyorsunuz, kendinize de. Size sevgi geldiğinde, size sevgi geldiğinde lika kırk, kırk lika artar. Şimdi devam ediyoruz. Karakterim düzenle bölümünden örneğin pantolonunu değiştireceksin. Gördüğünüz gibi ben daha önceden aldığım şeyleri değiştiriyorum. Ayakkabımı değiştirdim. Tişörtümü değiştireceğim. Gördüğünüz gibi şekil bir oldum. Şimdi arkadaşlar burada loading yazdığı, yani yazıyor. Bittiğinde böyle hiç kimse olmayacak yanınızda. Ama ileride gelecek. Gördüğünüz gibi stilim değişti. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu gazete. Ee, Eurolika'nın gazetesi. Şu, şu an hani gazeteci olmadığı için Yiğitan, yani e, Eurolika'nın admini. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi ben gazeteyi çarpıdan kapattım. Ama çarpıdan kapatmayıp buradan kapatacağız. Gördüğünüz gibi eğer gördüğünüz gibi eğer buradan kapatırsam böyle bir şey oluyor. Ama gazeteyi kapat yaptığımızda direkt kapatabiliyoruz. Burası Lika Market. Buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Örneğin ben şimdi size böyle bir göstereyim. Ondan sonra bir şey alacağım. Ve hani aldığımızda ne oluyor onu göstereceğim.
Bu kadar eşyamız var. Şimdi ben bunu almak istiyorum. Örneğin siz istediğinizi alabiliyorsunuz tabi. Buna basıyorum ve bastıktan sonra burası dönüyormuş gibi oldu kısaca. Ondan sonra o geldiğini ifade ediyor. Ama burada çıkma butonu olmadığı için, pardon çıkma butonu var ama F beşe bastığınızda geliyor. Şimdi bastım. Yükleniyor. Ve yüklendi. Şimdi buranın gelmesini bekliyorum. Yoksa hani benim bilgisayar gidiyor. Geldi. Şimdi karakterimi düzenleden az önce ne aldık biz? Üstümüz e, takım olarak bir şey aldık. Tişört kazaktan gördüğünüz gibi buldum onu. Bunun hani neyi ifade ettiğini tam olarak anlamadım ama yani aldım öylesine. Kaydet yapıyoruz. Kaydoluyor. Yine bekleyeceğiz biraz. Loading gelecek. Sonra bitecek o. Ondan sonra şimdi arkadaşlar burası Facebook sayfası. Facebook sayfasına bastığımızda Euro, Euro Sanalika gidiyor. Yani Eurolika'nın hani kuru linkinin, yeniliklerin falan paylaş, paylaşıldığı asıl sayfa. Şimdi altı göstereyim. Burada, burada gördüğünüz gibi mesajlaşma bölümü var. Ben gülücük atıyorum. Enter'a bastığınızda gidiyor. Ya da burada gördüğünüz ok işaretine bastığınızda gidiyor. Örneğin şimdi hani iki tane gülücük olunca kafa karıştırıcı oluyor. Ben gazeteciyim yazalım. Ve basalım. Gördüğünüz gibi gitti. Gelen kutusu şimdilik V I P alımı yok diyor. Bu dördü öyle. Ama size ne işe yaradığını göstereyim. Gelen kutusu mesajlar. Galiba ileride Sanalika'daki telefon gibi bir şey gelecek. Mesaj yolla. Arkadaş liste. Arkadaş eklediğimizde geliyor. Burası var. Odaya git. Burası da var. Mesela şimdi Deniz Kanka diye biri var. Onun yanına gideceksin. Go yazıyorsun adını. Go diyorsun, gidiyor. Ama tabii ben gitmeyeceğim. Pencereyi kapat yapacağım. Burada beğenilme miktarı var. Siz, seni beğeniyorlar. Burada da star puanı var. S- sana yıldız veriyorlar. Burası da engellenenler listesi. Şimdi size ne işe yaradığını göstereceğim. Ve arkadaşın üstediğin, üstüne tıkladığında şöyle bir şey açılır. Bu arkadaşa sevilme puanı verir. Bu beğeni verir. Bu star verir. Yani yıldız.
Bu view profile onun profilini gösterir. Şimdi ben de açılması uzun sürecek. Hiç sizi bekletmeyeyim. Private chat ileride gelecek gibi bir şey galiba. Add to friends yani sizi arkadaşlar listesine ekliyor. Send interaction ne işe yaradığını tam olarak yani ben bilmiyorum. Belki başka birileri biliyor olabilir. Buradan işte az önce anlatacağım şey block user yazıyor. Buna tıkladığınızda arkadaşınızı engellemiş oluyorsunuz. Bir saniye. Neden olmadı? Evet, oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi size mekanları göstereceğim. Burası birinci caddeydi. Burası ikinci cadde. Şimdi tekrar birinci caddeye dönüp birinci caddeden böyle başlayacağım. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi burası da olacak. Şimdi arkadaşlar burası metromuz. Gelmesini bekliyoruz. Gelmezse gidemem. Evet, geldi. Ok çıktığında tıklıyoruz ve bizi metroya götürüyor. Burada gördüğünüz gibi tilki cezmi var. Ve buradan tren geçiyor. Bu trene ileride binilecek galiba. Şu an hiç kimse bilemiyor. Buradan çıkacağız. Ama altın gelmesini bekliyoruz. Çünkü hani gelmezse gözükmüyor. Evet, geldi. Şimdi çıkacağım. Çıktım. Biraz uzun sürüyor. Bu üçüncü çekişim çünkü iki, iki, ikisin, ikisinde hatam vardı. Çünkü yarışmadayım. Hataya da gelmez. Burası bildiğiniz gibi işte birinci cadde. Buradan kafeye gidiliyor. Bir de hızlı gelse. Geldi. Buradan kafeye gideceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kafe burası. Oturulacak yerler yok. İleride belki gelir. Gördüğünüz gibi barın içinde bir bayan var. Bu bayandan hiçbir şey alınmıyor. Belki ileride gelir. Şimdi diskoya gideceğiz. Diskoda da her, her zaman Can Bonomo konseri var. Ve birazdan şimdi size Can Bon yani sesi kapatmamız için neler gerektiğini göstereceğim. Yalnız onun kendisine gelmesini bekliyoruz. Evet, geldi ve gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi şimdi Can Bonomo var. Benim bastığım yerden, hoparlörden yani, sesi kapatabiliyorsunuz. Ve tekrar bastığınızda orası çarpı kalkıyor. O zaman da o zaman da müzik size geri dönüyor. Şimdi buradan da çıkalım. Buraya da gitti. Şimdi ikinci caddedeki ikinci caddeye gideceğiz. Evet. Geldi. Gidiyoruz şimdi. Evet, burası ikinci cadde. Buradaki yerlere girilmiyor. Bir tek eve giriliyor ve kardan adama giriliyor. Kardan adama, kardan adama girdiğinizde ne olduğunu birazdan göstereceğim. Eve girdiğinizde şimdi sizi binanın içine sokacak. Binanın içine girdikten sonra da merdivenlerden yukarı çıkacağız. Yani evimize gideceğiz. Evet, girdi binanın içine. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Ama gelmesini bekleyeceğiz yine. Geldi. Yukarı çıkıyoruz. Ve çıktığımızda da bizi Sanilika'da mekana götürecek. Ama Eurolika'da burası bizim evimiz oluyor. Şimdilik mekana bir şey yerleştirme yok. İleride gelir. Burada şimdi arkadaşlar beni dikkatle dinleyin. Çünkü buradan çıkışta değil çok hani bulabilirsiniz ama zorlanacağınız bir şey var. Kapıya gelince çıkmıyor. Üstteki klimanın yanına geleceksiniz. Ve tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra sizi çıkartacak. Direkt sizi bir e, kafeye götürüyor. Kafeden de ikinci caddeye çıkartacak diye hatırlıyorum. Evet, geldi.
Evet, birinci caddeye, birinci caddeden de ikinci caddeye tekrar gideceğiz. Bu arada kendi isteklerimi söylemek istiyorum. Keşke Sanilika'ya gelmedi. Buraya bir hani araba sürme gelse. Bence çok iyi olur. Şimdi devam edelim. Bu kardan adama tıkla tık, e, üstünde ünlem işareti var. Bu Sanilika'da görev anlamına gelir. Ama şimdilik burada hiçbir görev yok. Buraya bastığınızda kar dünyasına gidecek. Kar dünyasında da müzik çalacak. Hoparlörden kapatabileceksiniz. Şimdi kar dünyasına giriş yapacak. Gördüğünüz gibi kar dünyası. Burada da müzik çalıyor. Ben Qhost_Livinq. Öğrenmenize yardımcı olduysam ne mutlu bana. İyi günler.